Lan ne hastalandım yine. Amcamın doğurdukları videoma hoş geldiniz. Bugün kaldığımız yerden G T A beşe devam ediyoruz. Farkındayım, bayağı zaman oldu G T A beş gelmeyeli. Ama yorumlarda çok fazla ısrarınızı gördüm. Zaten devam edecektim ama ben bir oyundan sıkıldığım zaman o oyunu bir süre sonra oynuyorum. Özlemem lazım önce oyunu. Bak bunu özledim mesela. Hayır, G T A beşsiz yapamam. Çok özlüyorum. Lok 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 lok. Biliyorsunuz yorumlarınız da benim için çok önemli. O yüzden G T A beş istediğinizi gördüm ve G T A beşi çekeceğim dedim. Yeter. Cumhurbaşkanlığına da adaylığımı koyuyorum. Hadi bakalım. Adamın burnunu kırarım, burnunu. Tamam, bugün sizden beğeni, abone falan istemiyorum amcamın doğurdukları. Videoma hoş geldiniz. Bugün G T A beşte ne yapıyoruz? Senin var ya camını... Gel lan buraya, hayırdır oğlum? Sen benden mi kaçıyorsun? Kim, kimden kaçabilirsin oğlum? Aa, söylesene. Adamı katliam yaparım burada adama. Ay. Ay iyi geldi be. Bayağıdır şöyle bir katliam arıyordum. Bu arada Katliam üç dinlediniz mi? Çok güzeldir vallahi Katliam üç. Ezbere bilirim. Ya bağırmayın lan. Bağırmayın lan. Ha şişko. O şişkoyu ben öldüreceğim şimdi. Bir dakika. Bir, bir dakika polis mem memur bey, bir dakika bak, ananızı sikerim. Nerede lan o şişko? Oğlum ben onu vurdum, nasıl kaçtı koştu o? Oğlum o koşamaz. Ah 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 ah, tipe bak, tipe bak bak. Bak. <laughs> Polis halletti yerimi. Oğlum dedi dur ben hallederim, sen gel buraya. İn lan arabadan. Göreve gideceğim. Haritayı nasıl açıyorduk? Böyle açıyorduk. Ay Allah'ım, unutmuşum oyunu, unutmuşum ya. G T A beşi de unutmazsın be kardeşim. yüz senelik oyun. Burayı bir işaretleyeyim. Ah dur dur dur. Merhaba. Ne yapıyorsun kardeşim sen? Oğlum bak vurma bak. Bak kaçıyorum sana bak. Vurma bak. Boksörüm bak ben. Bana vurmaya kalkma bak. Hadi yoluna, tamam sen daha güçlüsün. Sen beni döversin birader. Bak, bak ananı sikerim, o gözlüklerini sikerim seni. O gözlüklerine utanmıyor musun lan bana karşılık vermeye? Seni göt deliğinden vururum bak. Gördün mü? Bağırsaklarına soktum mermileri. Franklin, bu sıralar eve uğramıyorsun. Çok meraklandım. Fazla merak göte yarak. Denizçim. Aa bu bizim teyzemizdi lan, pardon teyze, kusura bakma. Karının götüne de küfür ettik yanlışlıkla ama. Oğlum durun lan! Bak! Bak! Uyarıyorum sizi! Ha uyarıyorum, uyarmasam vallahi sıkmayayım yani. Siz mi lan bana artistlik yapıyorsunuz? Ha göt torbaları. Oğlum siz bana silah mı çektiniz? Öyle hissettim sanki ama. Çekmemiş de olabilirsin. Oğlum ne oldu? Çetelere bulaştım. Siz misiniz lan bana hareket yapan? Bak arabadaki benim arkadaşım. Onun annesiyle yattım. Polis bey. Pardon. Sen ne yapıyorsun lan bisikletle? Dur ben bir... Nereye gidiyordum ben ya? Gel. Üç yıldızdan nereye kurtulayım ben şu an? Uğraşamam ona, gel. Sikin beni. Sikin beni. Kafana sıkarım. Sik beni. Sik beni. Aferin sana.
Ara başım Taşki. Ara şu Taşki'yi ara Taşki. Hoş geldin lan. Üstte niye karı şeyi var, fotoğrafı var? Ha? Şu tipe bak, mülteci amına koy. Alarko kombi gerçek konfor. Ne oldu oyuna lan? Bir saattir yükleniyor oyun. Bu arada var ya, PlayStation beşime bir tane soğutucu almışım böyle. Üf.
Don't be acting like we ain't no
Ya sus, biz bu görevi yapmadık mı ya? Ne oldu, koşamıyor mu? Ha?
You got one.
Meti azalt Meti.
Remember that night behind the burger shop?
Oğlum ne diyorsun lan?
Not this again.
Yürü.
What, we was like thirteen?
Çok konuşuyorlar ya.
Damn, every time.
Ay. <laughs> Siki taşağı vurduk. Gel.
Damn, every time with this shit. And nothing even happened.
Sen nereye kaçıyorsun abla? Bu karı niye kaçıyor lan? Abla dur, yavaşla biraz bak, beni geçiyorsun. Ne oldu? Sana mı? Ay. Kadına vuracaktım abi, kusura bakma. Beynini dökerim senin ha şişko. Selamünaleyküm memur bey, nasılsınız? Gününüz nasıl geçiyor? Donutunuzu yediniz mi, donatınızı? Oğlum ben bu görevi yaptım ya. Ne oldu, bu oyun mu şey oldu, sıfırlandı mı, ne oldu? Ya ben bu görevi yapmadım mı ya? Bir başka çekici desteği mi? Ha biz bunu sürekli mi yapıyoruz ya? Bunu yapmamış mıyız? Değiştir şu karakteri, Trevor'a gideceğiz. Trevor! Özledim seni ulan Trevor. Ulan adamlar seneler önce ne oyun yapmış be. Acaba G T A altı nasıl olacak? Vallahi çıksın söz. Kaç paraysa üç milyar mı beş milyar mı alacağım, oyunu çekeceğim. otuz biri. <laughs> Selamünaleyküm. Donut mu yiyordun? Ne oluyor? Bana mı diyorsun lan? Ben mi dedim yoksa? Vallahi kendimi tanıyamıyorum ya. Öyle bir değiştim ben. Adam seni gaz odasında dışında tutuyor.
Gas chamber. Townley's on his way. We need to talk face to face.
Yüz yüze konuşmamız lazım diyor.
Warehouse off Dutch London and Banning.
Trevor'ın hastasıyım, doğum günü pastasıyım. Trevor'ın göt deliği yalanır mı? Kardeş için adam öldürürüz. Can verir, can, can alır, can veririz.
Artık bardakta biraz bizim istediğimiz kadar dolsun. Her şey gönlümüzce olsun.
Aa, Samanyolu T V arabası çarptı bana. Kesin yastığımın altında bir milyon dolar bulacağım. Of, dönüşün güzelliğine bak. Hop! Allah Allah! Böyle hareketleri nereden gördün? Şimdi Coca-Cola arabası çarptı bize. Bari bir kutu Coca-Cola ısmarlayın. Ama gerçek kola Pepsi'dir. Pepsi. Gerçek kola. <laughs> Tombul! Çekil önümden lan. Bak bak önüme geçmeye çalışıyor. Ay! Ay ufacık arabaya vurdum ya. Şununla gitsek ya. Oğlum çok eğlenceli olur. Gel. Bin şu arabaya. Öldü zaten adam. Yazık. Bununlayız artık. Oğlum bu nasıl araba lan?
Ananı avradını sikeyim. Adam öldürmeye bu arabayla gidiyoruz. Delikanlı arabası. Erkek arabası yani, böyle yarrağı bir çıkarıyorsun doksan üç santim.
Mala min ê.
Ne sandınız oğlum, hayırdır bu oğlum? Arabası küçük olanın yarrağı bir. Oğlum susun, ne çok konuşuyoruz ya. Hoppa üf üf. Oh, zevk alıyorum şu an, keyiflendim ah. Ah. Oğlum bu arabayı ben modifiye ettiremez miyim ya? Bir modifiye ettireyim bu arabayı, ben kullanırım. Bir dakika ya. Aa, mouse'umun şarjı bitti videoda. Lan bulanıklaşma ya. Kamerayı sikeceğim şimdi ha. Odakla. Ulan ben buradayım burada. Neye odakladın kendini? Hayır neye odaklıyor onu da anlamadım ki. Bak amına kodumun kamerası. Parmağıma odaklıyor, beni odaklamıyor ya. Bak sana çok para verdim. Yapma. Tamam mı? O parayı hak edeceksin. Sen.
Aklına koyduğun her şeyi başarırsın.
Abi bak parmaklarıma odaklıyorsun. Bak bunu da odakladın. Beni odakla bak. Abi sistemin bile G T A beş çekmemi istemiyor ya. Hayır böyle mi çekeyim videoyu anlamadım ki amına koyayım. Aslında böyle de güzelmiş ha. Sikeceğim bak kamera kamera. Bak al işte Enes Batur kaza. Ya durduk yerde Enes Batur kazası yaptırdı bana. Kameraya mı bakayım buraya mı bakayım, kafam karıştı. Bakayım. Dön lan. Oğlum yol bak, kadın sürücü işte. Rabi haş haş koka. Kokarsın resmen boka. Şunu bir koyayım. Koyayım derken yanlış anlamayın. Bildiğiniz koymaktan bahsettim. Öyle koymalardan değil. Evi de kırdık ya. Bak hep senin yüzünden, kafanı sıkarım seni. Ne oluyor lan orada? Burası mı? Dave'in geçen hafta burada. Kim bu lavuklar? Burunlarını kıralım. Yanlış ev. Aradığımız adam bu değil. Eğer bir kişiyi susturacaksan doğru kişiyi susturalım. Bana başka bir adres bulun. Hey kahve ister misin? İstemem. Bırakma. Aa, ne oluyor lan? Trevor bir adamı aldı. Nereden başlıyoruz ahbap? Dur, hangi yanlış adamdan bahsediyorsun sen? Hayır, kimi istiyorsun? Sen bilirsin. Uh, ne yapsak adama acaba? Şöyle bir elektrik çarpması, ha? Meme uçlarına koy böyle. Zırrrr, tavuğa döndürelim onu, pişmiş tavuğa. Acıktım galiba ondan. Bak, senin için çakıyorum bak. Ay, gördün mü? Bak. Şu meme ucuna. Bu meme ucuna. <laughs> Ne oldu? Aa, işte böyle, işte böyle. Öldürme. Yaptığımda aldığı suratının şeklini gördün mü? Ne kadar, nasıl bir kelime cümle kurdum ben be? Neden bana sormadın? Biliyorum Tahir. Western otoyolu üzerinde sağda diyor yaşıyor. O kadar da zor değil değil mi? Ha. Tamam, adam direkt yerini söyledi de ben biraz daha işkence yapacaktım ya. Bu arabalar da mı? Bu ne lan? Şarjlı motor mu? Bir deneyebilir miyim?
Babanın amına.
Bin bakayım şuna, şu motorla gidelim. Hoşuma gitti. Bin arkaya. Motor gitmiyor. Bir de kask taktı gerizekalı. O kask seni koruyabilir mi lan? Bak buradan vurdurduk mu aşağı doğru gider. Güzel gider hatta.
Commute Brad's sentence when this is all over.
Sürüş yeteneği yükseldi. Oğlum bunda sürüş yeteneğine ihtiyaç yok ki.
We'll send another letter.
Bu bisiklet, bildiğim bisiklet yani.
It's about time anyway.
Koşarak daha hızlı giderim herhalde. Şunlardan gideceğim böyle çarpa çarpa. Oh, psikoloğa gitmekten daha keyifli. Ay! Ay! Ölüyorduk az. <coughs> Coca-Cola arabası mı bu? Gel gel gel. Kola gerçek değildir. Gerçek kola kola değildir.
Dayı ne diyorsun amına?
Oğlum dikkat et lan, önüne bak lan, motorlusun sen, dikkat edeceksin. Allah korusun yani, ölebilirsin. Bak hadi biz dört teker üstündeyiz, bir şey olmuyor da siz iki teker üstündesiniz. Uyarmak istedim yani. Ay nereye gidiyorum ben, nereye? Dur. Buradan bir dönüş yapacağım, pardon. Kusura bakmayın. Çarpmasana arabama, ananın amına sokarım o elini var ya senin. Bak yine polislerle uğraştırıyorlar bizi. Ay kafayı yiyeceğim, delireceğim şimdi. Şuraya mı giriyoruz? Dur şuraya gireyim de beni bulamasınlar. Hadi gelin de bulun şimdi. Nasıl bulacaksınız? Bulamazsınız ki burada beni. Aa, gerizekalı arkaya atladı bakıyor.
We're not bringing cops with us.
Gözünün önünde duruyorum lan. Abi polisler gerizekalı olmuş. Baba nerelere gidiyor bak. Nereye gidiyorsun dayı? Kornaya mı bassam? Abi gel. Gel bir sohbet edelim. Bir çay kahve bir şey içelim senden gel. Polis dediğim böyle olacak işte böyle. Buraya geldik. Tamam, ne yapacağız şimdi burada? İn bakayım. Hmm, bir yerleri gizlice. Oo, dürbünlü, silahlı dürbün. Ay kasıyor burada ya. Ben ilgilenirim. Neyle? Öttür şunu. Onu ben bir öttürürüm var ya. Oğlum niye böyle işkence yapıyorsun ki? Bir götünden siksen kendine gelir gibi geldi bana ama. Ne yapalım şimdi biz bu adama? Yakalım mı acaba? Başka yok mu bir şey? Uy, tırnak çekme. Lütfen yapma. Senin var ya dişini çekerim. Uuu, diş çekmece. Çekeceğim ulan o dişini. Kökünden. Kök dişini çek de kan içinde kalsın ibne. Ay! Oh! Nasıl rahatlıyorum. Ah, bu oyunlar neden var biliyor musun? Gerçek hayatta bir şey yapmasınlar diye oyunda insanları öldürtüyorlar. Ah! Evet. Oy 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 oy. Çek. İyi, ön dişini mi çektin?
Abi biliyorsun ben bir kadınım abi.
Ağlama lan. Erkek ol karşımda. Oğlum harbi çok kötü bir şey ya. Düşünsene seni bağlamışlar, hiçbir şey yapamıyorsun. Artık konuşmak için daha istekliyim.
What does he look like?
Nasıl birine benziyor diyor. Ortalama bir yapıda. Orta boylu, orta yaşlı, orta yaşlı, orta boylu, orta...
Azerbaijani for God.
Orta Türk kahvesi gibi. Orta yaşlarda.
See anyone down there?
Kim acaba lan bu orta yaşlarda?
You might be in Azerbaijan for all I know.
Hmm, karı da var orada, ne haber? Memesinin ucundan vurayım mı onu?
What's one look like?
<laughs> Ay!
We don't even have an idea.
Ya yap, yanlışlıkla sıktım, pardon.
Why are you shooting before we have an idea?
Şu ablayı vurayım bari boşa gitmesin. <laughs> Hatırlıyorum, dur. <laughs> Bence hatırlamıyorsun. Hemen sana bir bununla bir şeyler yapalım. Çınlama gitti, ona gitti. Bu acıtacak. Bacağına mı vuracağız lan oğlum, sakat bırakalım adamı. Ay benim canım yandı. Oh. Yükseliyor bak şeyi.
Öldü adam. Öldü.
Yok ya.
Uyan ulan. Şeyi bastık onun kalbine, ne bu? Adrenalin. Abartma lan, dizine vurmakla da ne şey oldu ki? Nasıl öldü dizine vurmak?
So what have you got?
Sakalı var. He. Tamam. Gür bir sakalı var.
I think you're making this up.
Bence bunu uyduruyorsun. Uydurmuyorum diyor. Partide sakallı birileri var mı?
Because that's always the case.
Erkek adamın sakalı olur zaten.
You know, I'm thinking maybe.
Şimdi partide sakallı birilerini arıyoruz. Bak bir tane sakallı bu var.
Steve saying here. What do you got?
Gür sakallı.
Anything specific or is some stubble gonna Let's start at work our way down until someone fits the profile.
Bu uyuyor. Bu da gür sakallı. Bu da uyuyor. Bu da gür sakallı. Bu da uyuyor. Bu da gür sakallı. Bu da gür... Hepsi gür sakallı bunların amına koyayım. Tarikat mı lan bunlar? Uzun bir gün olacak. Onun sakalı var. Sigara içer.
I don't know.
Siktim... Ha, ne?
Trev, maybe one more time? Just to be sure.
Tamam, bu sefer bak şimdi ne yapıyorum seni. Eyvah, benzin döküp yakacağız onu. Ağzım. Boğulacağım. Sen bir kes sesini. Bir yat bakayım aşağı sen. Seni şimdi götünden sikeceğiz. Sadist. Oğlum sen kime sordun? Ben her şeyi yaparım. O şey, bu askeri şeylerde var. Bordo berilerde yapıyorlar bunu. Yüzüne koyuyorlar, su döküyorlar. Ama biz benzin döküyoruz. Su mu benzin mi bu, ben anlayamadım. Beyaz akıyor. Boğutalım adamı biraz. Boğul lan, geber.
He's wet, all right.
Neyse dur.
Let up.
Yeteri kadar ıslandı. Yaşıyorum. Hayattayım. Yaşıyorum. O zaman haklıyım. Mı neydi öyle bir şey laf vardı lan. Yaş e, nefes alıyorum çünkü haklıyım. Ne siktir et ya. O ben ne var ya, böyle felsefeye vuruyorum kendime. Vurma felsefe. Sigaranın birini bitirmeden diğerini yakar. Sigara içiyor ve solak. Güzel bilgiler. Tamam, sigara içiyor ve sol eliyle otuz bir çekiyor. Kim içiyor lan sigara? Bu lavuk içiyor. Bu da solak. Vuruyorum. Hadi bakalım yat aşağı. Adamımız o bence. Aynen öyle.
Well, we've got him.
Biz onu indirdik. İş tamamlandı.
Woo! That is a wrap, my
Bu kadar basit oğlum. Çünkü oyunu ben oynuyorum amına koyayım. Bana kalırsa artık işimize yaramaz. Lütfen hadi.
That's a sport.
Öldü de. Ha, salıyoruz adamı. Tamam lan, biz de o kadar kötü insanlar değiliz yani. Hadi şimdi bak işine gücüne, yürü. Bu adamı öldüreceğim mi ben? Bin lan şu arabaya. Tamam, nereye gidiyoruz şimdi? Bu adamı nereye götüreceğiz? Havalimanına götür. Havalimanında mı sikeceğiz adamı? Ben de taktım kafayı sikmeye ya. Bir uçağa bineceksin diyor.
You're gonna get on a plane.
Buradan gideceksin.
Flying a long way from this country, and you're gonna spread your message.
Tamam evlat. Çekil lan önümden. Oğlum çekil, döneceğim.
You're a torture advocate.
Kafasını sıkacaktım da neyse, acıdım.
The media and the government would have us believe that torture is something necessary that we need only if they're prepared to
Acıdım. Orospu'nun çocuğuna acıdım. Hadi bakalım şimdi buradan uçacaksın, evine gideceksin, tamam mı koçum? Buralardan uzak olacaksın. Bir daha seni burada görmeyeyim. Bu sefer harbiden seni sikerim diyor ona.
Departures.
Sus ulan! Şimdi ben seni öldüreceğim.
Gideceğim tek yer havaalanı.
Your family is probably the ones who got you fucking in here, all right?
Bana lazım yeni yaşam alanı.
Now look, trust no one.
Gözümün önünden düşüp giderek nasıl söndürdüm senin havanı.
Yeah, really, now let's go. Fuck off.
Oh, oh. Siktir git lan. Bana bak lan kadın.
Ulan öldürmeyen Rabbim öldürmüyor lan. Karıya sıkarken adam öldü. Nerede o karı? Dur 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 dur. Sen aşağı indin, gördüm ben seni. Neredesin? Kadın. Nerede o kadın? Aa, yerde bir şey parlıyor. Ne bu?
Yavrak.
Neydi lan bu? Parça toplandı, elli mektup parçası. Sen kimsin birader? Sen kimsin? Ah, vuramıyorum. Vurdum. <laughs> Ay. Kaç para çıktı? on bir dolar mı oğlum? Fakir misin lan? Fakirleri ben göt deliğinden vuruyorum. Havaalanında katliam yaşandı. Aha. Aha. Taramalı tüfenklerle geliyorlar. Taramalı tüfenkler. Ay. Siz ne yapıyorsunuz? Ha, ne yapıyorsunuz burada? Katliam. Para toplayayım birazcık. Param kalmadı. Yeter oğlum lan. Ne güzel parfüm. Hmm, leçen. Memur beylere yapacağım açıklama bu. O parfümü almak için insanlardan para topluyorum. Gişeci nerede? Nerede o gişeci? Nerede? Ya çığlık atmayın. Sanki götünüzden sikiyorlar ya. Bağırmayın ya. Ablacığım bak yanlış yerlere geliyorsun. Oo, bu abla niye böyle domalmış? Aa, niye kasıyor ya? Aa! Amca ne oldu be?
Dalgayı ağzına alıyor lavuk.
Ay! Kim sıkıyor lan bana? Oğlum bak oyun niye kastı ben onu anlamadım. Oy, taramalı tüfenklerle. Ben gidiyorum. Abla bak yürü git. Oo. Oh, amından öldürdüm karıyı. <laughs> Kafasına vurdum. Buradan aşağı atlayacağım. Sonra düşüreceğim kendimi. Bak izle. Bak. Hop. Hop. Oy. <laughs> Adamı tramvay yoluna dur. Tren yoluna düşüreceğim. Oğlum bak benim canımı sıkma ha. Ölmediysen gir bakayım şu şeye. Tren yoluna. Siz kimsiniz lan? Oğlum çok büyük bir deliğe girdim ben ya. Harbi yani delik gibi delik, bakar mısın? Ya sürekli deliklere giriyorum ben her oyunda ya. Abi beni niye çekiyor bu delikler? Pardon da niye ben deliklerle uğraşmak zorundayım ya? Kaderim bu benim. Bu benim kaderim. Ben deliklere girmeden yaşayamayacağım herhalde. Kaderime yazılmış. Lan bir tren gelse de bana buradan bir çarpsa var ya. Ne olur acaba?
Cevaplıyorum.
Evet.
Yavrak.
Buradan çıkmadan video bitmeyecek. Aha yine bir şişko gördüm. Konuşma lan benim karşımda telefonla. Şerefsiz. Bir de kalkıyor musun? Aa, bir de kalkıyor musun bana? Göte bak, göte ne kadar büyük. Amına koyayım çok. Ya yeter, intihar edeceğim be kardeşim. Yeter ya. Ben kafam artık allak bullak oldu. Hadi bugün beğeni falan da istemiyorum sizden. Atarsanız atarsınız işte. İsterseniz abone de olup kanala abone olup zil butonunu da açarsanız da pipinizi de yerim yani. İsterseniz yapabilirsiniz. Ben diyorum ki atmayın, hiç gerek yok. Kimsin lan sen afro saçlı karı? Adam ol ha. Adam ol. Dalga taktıralım sana, adam ol yani. Adam gibi adam ol karşımda benim. E o zaman izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Selametle. <laughs> Sen kimsin lan? Aa bak tek başına gelmiş bayağı artist artist hareketler. Bak buraları ben ne yaparım? Karakol mu? Senin de sonun geldi koçum. Görüşmek üzere. Siktir git.